Ahmet mesela böyle genç dallar var ya, birkaç bir yaşında mesela, geçen senenin, evvelki senenin taze dallara kalem aşı yapacaksın değil mi?
Evet.
Şunu şöyle kesiyorsun abi, şu anaç kabul et. Şöyle hatta batıralım şuraya. Bunu anaç kabul et. Şöyle kestik. Şöyle kestik. Bunu ne yapıyoruz? Şu şekilde.
Ama o ters oldu Ali abi.
Tamam, ters olsun sen. Şu dikili ağaç, fidan.
Evet.
Poşette, yerde, bahçede. Buna kalem aşı yapacağız.
Evet.
Bu çekirdekten çıkmış mesela. Şöyle yaptık ya.
Ha tamam, o yerde sabit.
Ha, bu yerde sabit. Buraya şu şekilde de bir dilcik açıyoruz.
Öyle düşünüyoruz.
Şöyle.
Açtık.
Şu dilcik açıyoruz. Bunun yerde olduğunu farz et.
Tamam.
Aynı şekilde şu kalemi de buna da aynı dilcik açıyoruz. Şöyle. Şimdi bu dilciği şuna şöyle birbirine geçiriyoruz. Şu şekilde.
Tamam.
Şu şekilde. Dilcikli kalem aşısı. Şu kabuklar birbirine denk gelmesi lazım. Diyelim ki şu aşağıda ağaç kalın. Şey ince geldi değil mi?
Tamam.
Bir tarafı bırakırsın, bir tarafa yoğunlaşırsın şöyle.
Anladım.
Şurayı sıfırladığımız şu tarafı şey olabilir. Küçük, küçük kalabilir.
Evet.
Ama bir tarafı şey öpmesi lazım birbirine kabukları şu şekilde. Sıfıra sıfır şöyle öpmesi lazım.
Evet.
Ondan sonra bunu bantlayacağım. Bantla sarıp
Tamam.
bu dilcikli kalem aşısı da bu.
Evet Ali abi.
Evet, ne yapıyorum? Şunu açacağım şimdi. O dilciliği açmadan da şey yaparsın. Ee, direkt keser, yapıştırır, sararsın ama dilcik sallanmasını, çıkmasını biraz daha şey yapar.
Sallantıyı keser.
Birbirine bağlanmasını.
Evet.
Yani tutma oranını da bir kat daha arttırır.
Evet. Kapatayım mı diyor?
Kapatmış.